Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, evet bugün sizlerle beraber gördüğünüz kadarıyla Brawl Pass kutu açılımı yapıyoruz. Brawl Pass kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle Brawl Pass'e geleyim. Brawl dilim sürçtü pardon. otuz üçüncü kademeden şu şekilde kırk beşinci kademeye kadar biriktirdim. Ve bu birikim çok zor oldu cidden. Görevleri yap desen, jeton kazan desen. Cidden böyle bir haftanın civarı bir şey. Ya kardeşim bir gidin ya. Bir Gandhi Pro, bir sekiz bit. Anlamadım ki İngilizler şedesi mi geldi? Hesabımı banlamaya çalışıyorlar, anlamadım. Boş ver. Neyse arkadaşlar, biz konumuza dönelim. Brawl Pass'i bu kadar biriktirmek cidden çok zordu. Görevlerde bakın. Şurada şu iki görevi yapmak cidden, cidden çok zordu. Bir de burada beş yüzlük görevleri yaptım. beş yüz jetonluk görevleri. O yüzden bu şekilde kırk altıncı kademede ne var ona bakacağım. kırk altıncı kademede e, bir tane savaş kutusu var, o problem değil. Bakın ne ödüller var şimdi size gösteriyorum. on elmas birinci öd-, ilk ödülümüz söyleyeceğim şu şekilde. bir, iki, dört savaş, dört savaş kutusu var. E, dört savaş kutusu, üç büyük kutu. Ondan sonra iki tane de mega kutu var. Diğerleri güç puanı civarı, elmas civarı bir şeyler. Neyse arkadaşlar, biz konumuza dönelim. Konumuza, konumuzdayız zaten. O üçüncü kademeden ilk savaş kutusunu açarak başlıyorum. Bu arada ana hesabımdayım. sekiz bin iki yüz kırk altı kupa yaptım. Neyse. Açtık bunu, açtık ve karakter çıkmadı. Daryl ve Nani verdi. E, Max ve Max istediğim tek karakter. Şimdi Max'lamak istediğim karakteri seçeyim. Shelly Max zaten bildiğiniz kadarıyla. Şimdi yedi seviye bir karakter max yapsak bilemedim. Nita'yı yapalım arkadaşlar. Nita yapıyoruz. Tamam, otuz beşinci kademede bir mega büyük kutu çıkmadı. on elmasımızı da buradan alalım. Büyük kutuyu açtım, yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar size mükemmel bir görev yapacağız. Bir kademe daha atlayacağız. Bu şekilde açtık ve bir şey çıkmadı. Barley dört, bir, yedi. yedi tane bir, dört tane Barley güç puanı geldi. otuz dokuzuncu kademede bir büyük kutu, elli iki altın gelmedi. Neyse, problem değil. Mega kutu. Mega kutu. Lütfen bana bir Leon ver. Bana bir Crow ver. Bana bir Sandy ver. yedi yaz. Lütfen. Mega kutu. Yazacağım mı yedi? Yazacağım mı? Bak sana güveniyorum. Bak dokun diyorsun ama. Durun bir saniye. Bir yere bir şey. Aha açıldı. beş yazdı.
Bir çıkmadı. Bir savaş kutusu. yetmiş beş güç puanı buna yine Nita'ya veriyorum. Tamam. Ve Kaptanın pusulası. Bunu sizlerle beraber videonun sonunda deneyeceğiz arkadaşlar. on elmasımızı daha alalım. Son mega kutu. Durun, yere bir şey düştü. Mega kutu vereceğim mi? Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da. Ve diyoruz ve bir saniye şunu şuraya koyayım. Heh, tamam. Dokunuyoruz. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. üç. Şuradan like atın. üç, iki, bir. altı. Pardon, tablet düştü arkadaşlar. Uuu, Piper çıktı. Piper çıktı. Bir karakter çıkarttık ve altıncı destansımızı da destansları bitirdik arkadaşlar. İşte böyle. Yes, come on, come on, yeah, come on. Ve arkadaşlar Piper'ı da çıkartmış olduk. Piper çıktı. altı yazdı. Cidden altı yazdı. İki tane yeni şey var. Bir tane Penny'nin aksesuarı var ama iki tane şey var. sekiz yüz altın ise ben sana basarım. Ama Frank sen, sana yetiyor mu bilmem ki. Evet. Hayır, yetmiş altın lazım. Hayır, üzüldüm, üzüldüm. Neyse arkadaşlar, isterseniz bir Piper Show yapalım diyeceğim de. Benim şu yeni aksesuar ne bu? Uzaktan patlatıcı. Bende vardı zaten. Çıkmıştı bir ara. Kaptanın pusulası. Ne ne bakalım. Penny bulunduğu konuma bir top atışı yaptırır. Maç başına kullanım hakkı üç. üç. Benim o aklımdaki ise evet. Hani böyle işte ulti atınca böyle hani ulti biri neydi? Ee, bir daha bir saniye aklıma getiriyorum. Ha, ulti hani biri ultiyi patlatıyor ya. Neyi? Bit öldürüyor ya, ultiyi bitiriyor. Şey yapıyor böyle, canını azaltıyor, bitiriyor. Şuradaki taretini, Penny'nin taretini. Lan taret dönmüyor. Evet, Penny'nin taretini e, vuruyor, bitiriyor ya. Ondan sonra böyle beş altı tane adamın kafasına şey geliyor. Topu, Penny'nin taretinin topu geliyor. Neyse, iki tane aksesuar Penny'den ne olmuş oldu, kulübümde yeni biri gibi gelmiş. Evet, Süper Gamer kulübümde katılmış. Siz de gelebilirsiniz arkadaşlar. Kulübümüzün adı şöyle göstereyim. Türkiye. Dı dı dı. Türkiye doksan sekiz kişi var. bir milyon yüz otuz iki bin kupa, on bin kupa üstü herkesi beklerim. Diyorum ve hemen Piper'a gelelim. Piper. Dı dı dı. yirmi altı karakterimiz oldu arkadaşlar. Çünkü yirmi beş karakter karakter yirmi beş karakterden sonra karakter çıkması imkansıza yakın bir şey. Piper çıkarttım. Du du du. Du du.
Son mega kutudan altı yazarak Piper çıktım. Şimdi şuradan sıvı istatistiklerine bakalım. Sağlığı iki bin dört yüz. Hareket hızı normal. Saldırı şemsilah. Piper şemsiyesinin ucundan bir keskin nişancı atışı yapar. Mermi ne kadar uzağa giderse o kadar fazla hasar verir. Süper, görüşürüz. Piper ısrarcı taliplerinden kaçmak için bir sıçrama yapar. Giderken bir hanımefendiye yakışır hediyeler bırakmayı da ihmal etmez. Eteğindeki bombaları döker. Hasarı dört kere dört çarpı dokuz yüz, menzil uzun. Zaten menzil uzun. Maksimum menzilde hasar, bin, hasar bin beş yüz yirmi. Menzili çok uzun, doldurması çok yavaş. Bu doldurmasını ne yapacağız bilmiyorum ve Piper'ımız oldu. Piper'ımız. Yeah, come on, come on. Yeah, come on baby. Frank bir de Jack. Jack'i sana basacağım. Şu şekilde Jack'i altı seviye olsun. Bu arada inşaatçı Jack'im var. Güzel diyorsanız beğenin inşaatçı Jack'i. Beğeniyorsanız beğenin. Videoyu beğenin. H G H G terfi. Tamam, bir şey olmaz. Diyoruz ve Piper'la hemen deniyoruz Piper'ı. İlk defa Piper'ım oldu bu arada. Yanlışsa eskiden bir tane dört bin kupalık Fero hesabım vardı. Onunla bir Piper'ım vardı. Şimdi göstereceğim. Şu. Bir saniye. Of. Yine döndürmem lazım. Bana vurmazsın değil mi Shelly? Deme. Shelly bana vurma. Shelly bana vurma. Döndürdük, ananı öldük. Ama bir saniye, ben bunu saymıyorum. Dokuzuncu olduk. Tamam, sıfır kupa. Tekrardan bir deniyoruz. Tableti döndürdüm çünkü oradan parmağım böyle gözüküyordu. Böyle böyle oluyordu. Şimdi hiç gözükmüyor. Şu şekilde şöyle şöyle oluyordu. O yüzden neyse. Yusuf, Yusuf ortak olmayı bilmiyorlar. Ama sen Türksün, belki bilirsin. Türk olacak mısın? Bilmiyorsun ya. Bilirsin lan. Sen de Türksün. Türkler Allah izler ve ortak olmayı bilir. Anlatabildim mi sana? O au au Piper. Gel bakayım. Pat. Pat ve pat. İşte böyle. Piper oynamayı çok sevdim. Cidden kutuyu şöyle uzaktan vurmayı da aha Emz. Emz benim korkulu rüyalarımdan biri çünkü çok güçlü. Cidden çok güçlü hanımefendi. Görüşürüz. Öf. Bak Roza gelme bana. Ya gelirim sana. Üf. Üf. Hanımefendi yakışır bir şekilde öldük. Ama biraz noob oynadım. O yüzden affedin ve yedi kupamızı da aldık. Ben Piper arkadaşlar. Hem de hem T R sıralamasını altı yüze falan kasacağım hem de ama Piper'ı da kasacağım. Piper'ı çok seviyorum. Hatta yorumlara yazın. Piper mı Türk altı yüze kasayım yoksa Max'i mi? Ay Max'i diyorum ya, Emzi mi? Ara sıra öyle bir karışıklık oluyor. Emze Max sonuçta. Uf!
Piper vuruşu işte böyle yapılır. Anlatabildim mi şimdi size? altı yüz kupada böyle bir Piper oyun, Piper'ınız varsa ve beş yüz kupanın üstündeyse ve böyle bir oyuncuysanız sizi tebrik ediyorum. Gel elini kıs. Yok, korona var, korona. El sıkışmayak. Korona var. Korona olmasaydı öper koklardım ama korona var. Adam görsem bu, aa, Fox öldü. Pat. Aha, adam adam Romain. Romain. Of. Seni uzaktan öldüreceğim lan. Gel buraya. Seni alayım mı dur. Hop. Hoppa. Şimdi burada mısın? Yok. Şuradasın. Yok. Gel lan. Neredesin o? Ay. Lan gelme gelme. Durun arkadaşlar. Enerji içeceğini alıyorum Meşeli gel. Üf. Üf. Cidden mi? Üf. Şeli nerede Şeli gel. Gel Şeli, enerjim bitmeden gel. Ya ama bir git Şeli ya. Aa, Şeli gitmiş oradan. Gelin şuraya ortaya bir görüşürüz çakalım. Hayır. Sakın öyle bir şey yapma. Brock sana geliyorum. Gel lan. Al lan. Al lan. Al lan. Al lan. Pardon arkadaşlar, biraz sinirlenmiş olabilirim. Özür dilerim. Sinirlenmiş olabilirim. Ama ara sıra böyle sinirlenebiliyorum. Son maçımızda deneyelim. Kaç dakika olmuş? Zaten on bir dakika olmuş. Cidden son maçımızda deneyelim. Ve de sonra videoyu bitirelim. Bak Jackie gelsene, seni bu uzaktan öldüreyim. Piper'la uzaktan vurmayı sevenler artı birlesin. Uzaktan keskin nişancılık yapmalar ben gibi. Gel lan. Gel lan, iki yüz ama adam değilsin lan Jackie. Ha, iki üç aldın hemen mutlu atıyorsun, gel gel. Aa gel gel. Görüşürüz pat. Ananı of. Sövecek. Ama bu sıfır kupalar neden bu kadar pro oynuyorlar? Çözenler bir yoruma yazsın. Neden bu kadar pro oynuyorlar? Piper'la ben mi oynayamıyorum yoksa yanlışlıkla maça mı gir? Çok mu çok mükemmel zaten. Neyse bu maçı da yapalım. Girdik artık, izleyeceksiniz, hele kaçış yok hemen. Tamam, Allah bereketini versin. Gel şuradan. Hoppala hop. T Ş K Poco. Ama dört yüz dört yüz vuruyorum uzak. Uf, vallahi vuruyordum dur. Gel Poco şimdi gel. bin dört yüz yirmi dokuz yanım var lan. Tam benim vuracağım men şey hasar. bin dört yüz otuz vuruyorum zaten. Kaç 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 kaç. Line. Oho. Orada bir Mike var.
Of. Adı ne? Baron. Bravo'nun herhalde. Oh. Neyse bu, bu maçı da kazandığımıza göre, kupa aldığımıza göre. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha çok istemeyin, biriktiremiyorum çünkü çok zor biriktirmesi cidden. Emeğimi karşılığı için bir tane like atarsanız sevinirim. Görüşürüz ve bay bay.